Aracımız Honda Jazz. Birkaç ay önce söktüğümüzde tabii tamponu indirmemiştik. Şu arada ortam, yani dış ortam sensörünü bulamamıştık. Ön taraftan bir hafif kazası varmıştı aracın. Tam şuradan dipten ya kopmuş ya da kesik bir şekilde bırakmışlar. Kablo ekledik. Sensörümüzü de soketleri yok tabi. Normal pabuç taktık. Şimdi buraya bir yere sabitleyeceğiz onu nasipse. İçeriden de bakalım dereceyi gösteriyor mu? Evet, şu an yirmi dört dereceyi görüyoruz. Eskiden kontağı açtığımızda eksi kırkla başlayıp sonra orada herhangi bir şey kalmıyor. Yani sıfıra düşüyor. Dış ortam sensörümüzü takmış bulunuyoruz. Diğer işlemlerimize nasipse devam ediyoruz. iki bin on bir Honda Jazz'da dış ortam sensörü kablosu, eğer yine aynı sorunu yaşayanlar varsa buradan geliyor. Normalde ya burada ya da şu orta kısımda olması gerekiyor. Bilginiz olsun. Arada bir ekranda airbag lambası yanıp sönüyormuş. Tahminimce bundan kaynaklı olabilir. Darbe sensörü. Kaza esnasında burada herhangi bir sıkıntı olmuş muhtemelen. Akıllı vidayla tutturmuşlar. Tabi bu iç kısımda kalmış. Ve vidanın kafası muhtemelen şu yuvadan çıktığı için şöyle zaten tutmuyor. Şimdi pul koyup onu oraya sabitleyeceğiz nasipse. Yine ortam sensörümüzü olması gerektiği yere koyduk. Tabi burada ayakları yok. İki tane cırtla sabitledik. Gayet de sağlam oldu. Aracımızın toplandıktan sonraki hali bu. Sislerde de yine sıkıntı vardı. Onları da çözdük. Sislerimiz şu an yanıyor. Buralarda hafif çıkıntılar vardı. Onları da düzeltmiş olduk. O taraftan darbe aldığı için tabii ki. Yine burada da bir hafif fark vardı. Onu da elimizden geldiği kadar topladık. Yine içeriden derece kısmına bakalım. Şu anda ortam sıcaklığını aracımız yirmi üç derece gösteriyor. Dediğimiz gibi önceden eksi kırk göstererek sonra sıfıra geliyordu. Zaten bugünkü hava sıcaklığı da tahmini yirmi üç yirmi dört derece idi hava durumunda. Evet. Müşterimize hayırlı olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere inşallah diyoruz. Bugünkü yaptığımız işlemler tampon düzeltme, dış ortam sıcaklığı sensörü kopmuş daha önceki kazada herhalde, onu hallettik. Sis farlarımız vardı, yani sislerimiz vardı, onları hallettik.
Dış ortam sıcaklığının kablosu kopuktu, onu ekledik ve yine orijinal sistemi olan aracın şu kısmındaki yere montajını yapmış olduk. Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyoruz inşallah. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.